Pazartesi sendromu diye bir kavram vardır. Pazartesi günleri okul vardır, iş vardır, çalışma vardır. Tatil sonrasındaki ilk iş günüdür. Dünyanın neresinde olursa olsun bu sendromdan müzdariptir insanlar. Peki bu pazartesi sendromunu geçmek için ne yapılabilir? Bir öneride bulunalım. Pazartesi sabahına bakarak pazar sabahı gibisin diyelim. Pazar sabahı nasıl kalkıyorsunuz? Şimdi ilk cevap geç kalkıyorum olabilir. Olsun, bu değil. Duygusal modunuza bakın. Sabah kaçta kalktığınız değil, nasıl kalktığınız önemlidir. Nasıl kalkıyorsunuz? Mutlu, keyifli, heyecanlı, günü yaşamaya hazır şekilde, öyle değil mi? Ne olur sanki pazartesi sabahı da böyle uyansak? Pazartesi sabahı karşımıza dikilmiş, zorla bizi sürüklüyor gibi değil de pazar sabahı gibi hevesle, istekle, tutkuyla ilerlesek, bir an önce başlasın da güzellikleri göreyim heyecanıyla. Önce zihinsel olarak hazır olmak gerekir. Pazartesi sabahına şunu diyebilirsiniz. Pazar sabahı gibisin, mutlu ve eğlenceli. Bugün süper bir gün olacak. Bugün benim günüm. Önce aynada kendinize bakın ve kendinizle gurur duyun. Bu yeni güne uyandınız. Seni seviyorum deyin. Evet, en önemli ilişkiniz kendinizle. Seni seviyorum deyin tekrar. Belki komik gelecek başta ama kendinize olan sevginiz artınca etrafınıza da vereceğiniz sevgi miktarı artar. Pazartesi sabahı stres modundan sevgi moduna geçersiniz. Odanıza mis gibi bir koku alın. Sabah kalkınca kulaklara müthiş bir konser veren, motive eden bir müzik dinleyin. Kahvaltıda sevdiğiniz tatlar olsun. Sevdiklerinize sarılın. Sevdiklerinizle çekilen resimlere bakın. Nasıl da güzelmiş, iyi ki birlikteyim deyin. Güzelliklerinizi paylaşın, tebessümünüzü paylaşın, günaydın sözünüzü paylaşın. Duyularınızı mutlu ederek başlarsınız, siz de mutlu olmaya başlarsınız.